otuz Ağustos. Bugünü adın gibi iyi bil, daima an. Türk adında bir millet yok denildiği zaman, tarihler dize geldi ve şaştı bütün cihan. Doğdu eşsiz bir güneş, o kurtardı vatanı. Parlayınca kılıçlar, ufuklar kızıllaştı. Ordu bir sel olarak bütün setleri aştı. Türk istiklal uğrunda kahramanca savaştı. Bu otuz Ağustos'tur, iyi bil, iyi tanı. Çınlasın kulağında Dumlupınar zaferi. Zaferi zaferle tat, çalış hiç kalma geri. Hedefin yükseliştir ey Türk genci ileri. Eşsizliğe dönmeli bu vatanın her yanı. Ramazan Gökalp Arkan. otuz Ağustos. Bugünü adın gibi iyi bil, daima an. Türk adında bir millet yok denildiği zaman, tarihler dize geldi ve şaştı bütün cihan. Doğdu eşsiz bir güneş, o kurtardı vatanı. Parlayınca kılıçlar, ufuklar kızıllaştı. Ordu bir sel olarak bütün setleri aştı. Türk istiklal uğrunda kahramanca savaştı. Bu otuz Ağustos'tur, iyi bil, iyi tanı. Çınlasın kulağında Dumlupınar zaferi. Zaferi zaferle tat, çalış hiç kalma geri. Hedefin yükseliştir ey Türk genci ileri. Eşsizliğe dönmeli bu vatanın her yanı. Ramazan Gökalp Arkan.